Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler de şöyle ekranda görüldüğü üzere çift şiş bir model çalışacağız. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Ben bunu biraz e, koyu renkli simli bir iple çalıştım arkadaşlar. E, yelek ördüğümüz ince ipler var ya, Alize'nin ince ipleri. Onunla çalıştım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Burası da modelimizin arka yüzü. Şöyle lastik üzerine çalıştım. Modelimiz beş ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Daha sonrasında şu kenar ilmeklerine siz ne kadar koyacaksanız ilmek orayı fazladan örün ama model için beş ve katlarını çalışalım lütfen. Ben hemen şu şekilde bu sefer de şöyle bir bebe yünüyle öreceğim. Tekrar altına lastik çalıştım. Sadece modeli anlatacağım için burada lastiği anlatmıyorum arkadaşlar. E tabi modelin detaylı anlatımını başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olduktan sonra zil butonunu aktif hale getirirseniz, üst bildirimde tümü var. Tümünü de aktif hale getirirseniz kanalımdan gelen tüm bildirimlerden haberdar olursunuz arkadaşlar. Şöyle hemen şiş numaramı da göstereyim. üç numara bir şişle çalıştım. Buradaki şişimde üç numara arkadaşlar. Gayet yumuşacık, güzel oldu. Buradaki de bebe yünü üç numara bir şişle çalışıyorum. Şimdi hemen burasını lastiğin ön yüzü olarak e, algılayalım. Baştaki ilmeğimi boş alıyorum. Bir sıra tamamen şöyle ilmeklerimi önden alarak ters örgü örüyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, ilmeklerimi önden alarak ters, ters örgü ile bu sıramızı tamamlayalım. Evet, sıra sonuna geldim ve şöyle modelimin arka yüzünü döndürdüm. Modelimizi arka tarafından koyuyoruz arkadaşlar. Oradan oluşuyor. Şimdi şu baştaki ilmeğimi boş aldım. Baştaki ilmeğimden hariç şöyle bir, iki, üç tane şöyle düz örgü ördüm. Kenarım şöyle biraz geniş kalsın diye. Siz iki tane de bırakabilirsiniz. Şimdi bir, iki, üç tane ters örgümü ördüm. bir, iki tane düz örgü. bir, iki, üç tane ters örgü. Burası modelin arka yüzü. Modelimiz arka yüzden kurulmaya başlıyor. bir, iki tane düz örgü. bir, iki, üç tane ters örgü. bir, iki tane düz örgü. bir, iki, üç tane ters örgü. bir, iki tane düz örgü. bir, iki, üç tane ters örgü. bir, iki tane düz örgü.
bir, iki, üç tane ters örgü, bir kenarda hemen iki, üç tane düz örgü örüyorum. Şu bir tane de kenar ilmeğim arkadaşlar. Kenarlarda dörder ilmek bıraktım. Bir tane kenar ilmeği, üç tane de ilmek olarak bıraktım. Şimdi hemen şöyle bakın. Kenar ilmeğimi boş alıyorum. Buradan bir, iki, üç tane ters örgü örüyorum. Şimdi burada üç tane düz örgümüz var ya, şöyle umarım e, anlatabiliyorumdur arkadaşlar şu şekilde. Biraz yakın çekim yapayım. Evet. Şöyle göstereyim. Şimdi burada bir iki ilmek var değil mi? Üçüncü ilmeğimi şöyle şişimi takıyorum. Şu şekilde bakın. İki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Şöyle. Burada bir ilmek düz örgü örüyorum. Bir ilmek boş alıyorum. Bir ilmek düz örgü örüyorum. Bir, iki ilmek ters örüyorum. Bakın bir, iki, üç tane düz örgüm var ya. Üçüncü örgümü buradaki iki ilmeği bırakıyorum. Arkadan üçüncü ilmeği şöyle iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Şu şekilde geçiriyorum. Şurayı görebildik mi arkadaşlar? Bir ilmek arkadan alıyorum. Bir ilmek düz. Bir ilmek arkadan alıyorum. Düz örgü. Şöyle bir, iki ilmek önden ters örgümü örüyorum. Tekrar bir, iki, üç ilmek düz örgümüz var. Şu iki ilmeği bırakıyorum. Arkadaki üçüncü ilmeği şişimi takıyorum. Üzerinden şöyle atlatıyorum. Bakın geçiriyorum. Şimdi bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek boş. Şişimin başına ipimi aldım. Bir ilmek düz. Buradaki atlattığım ilmeği tekrar buradan artırdım. Bir, iki ilmek ters örgü ördüm arkadaşlar haroşa. Şimdi yine bir, iki, üç ilmek düz var. bir, iki ilmeği bırakıyorum. Arkadaki üçüncü ilmeği şöyle şişimi takıyorum. iki ilmeğin üzerinden şu şekilde geçiriyorum. Bakın. Bıraktım. Bir ilmek düz ördüm. İpimi arkadan alarak bir ilmek boş ilmeğimi aldım. Tekrar bir ilmek düz ördüm. İki ilmek önden ters örgümü ördüm. Tekrar bir, iki ilmek düz örgü, örgüyü bıraktım. Arkadaki ilmeği şöyle şişimi aldım. Üzerinden iki ilmeğin üzerinden geçirdim. Bir ilmek düz, bir ilmek boş alıyorum. Bir ilmek düz. Bir, iki ilmek ters örüyorum. Bakın bir, iki ilmek düz ilmeğimin arkasındaki şu üçün, üçüncü ilmeği şişimi taktım. Şöyle İki ilmeğin üzerinden şu şekilde atlattım. Şöyle bir ilmek düz ördüm. Boş ilmek aldım. Bir ilmek düz ördüm. bir, iki, üç ilmek ters ördüm ve bir ilmek şu kenar ilmeğimi ördüm. Bakın burası modelimizin ön yüzü. Şöyle yine modelin arka tarafını çeviriyorum. Kenardaki ilmeğimi boş alıyorum. bir, iki, üç ilmek arkadan düz örüyorum. Şöyle bir boş aldığım ilmeği de böyle önden örüyorum. iki, üç ilmek önden örüyorum. bir, iki ilmek arkadan düz örüyorum. Burası modelimizin arka tarafı. bir, boş aldığım ilmekle beraber şöyle bakın başına doladığım ilmekle iki, üç ilmek ön taraftan ters örgü. bir, iki ilmek arkadan düz örgü. bir, iki, üç ilmek önden ters örgü. Bu şekilde bu sırayı tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladım. Modelimizin arka yüzü. Şöyle döndürdüm, modelimizin ön yüzünü kendime döndürdüm. Bakın şöyle modelimiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Burada da bebe yünüyle örüyorum. Bebe yünüyle biraz daha böyle dolgun duruyor. Şimdi baştaki ilmeğimi yine boş aldım. bir, iki, üç ilmek ters örgümü ördüm. Şimdi bir ilmek arkadan ilmeğimi şöyle ipimi alarak düz örüyorum. Bir ilmek şişimin başına boş ip alıyorum. Bir ilmek düz. Bir ilmek bakın boş ip alıyorum. Bir ilmek düz. Ne oldu? Burası beş ilmek oldu. Bir, iki ilmek ön taraftan örüyorum ters örgü. Bir ilmek düz örgü. Bir ilmek boş ip alıyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek boş, bir ilmek düz. Bu şekilde burayı beş ilmeği tamamladım. bir, iki ilmek ters örgü ördüm. Bir ilmek düz örgü ördüm. Bir ilmek boş aldım. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek boş. Bir ilmek düz ördüm ve yine bakın bir, iki, üçüncü modelim. Bunu da üçüncü modelimi de beş ilmeğe tamamladım. iki ilmek ön taraftan örerek ters örgü. Bu şekilde yine sıra sonuna gelelim. Evet, sıra sonuna geldim. Şöyle bakın arkadaşlar. Modelimiz oluşmaya başladı. Şimdi şöyle modelimin arka yüzünü çeviriyorum. Baştaki ilmeğimi boş örüyorum. bir, iki, üç ilmek arka taraftan örüyorum.
Tekrar şöyle bakın. bir, boşaldığım ilmekle beraber iki, ortadaki ilmeğim üç, tekrar boşaldığım ilmekle beraber dört ve beşinci ilmeğimi bakın ters örgü ördüm. bir, iki ilmek arkadan düz örgümü ördüm. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters ördüm. Modelin arka tarafı burası arkadaşlar. iki ilmek düz, bir, iki, üç, dört, beş ilmek yine ters örgü ördüm ve iki ilmek düz örgü. Yine sıra sonuna kadar bu, bu şekilde örelim. Evet, sıra sonuna geldim. Bakın şöyle modelimizin arka tarafı, şöyle modelimin ön tarafını döndürdüm arkadaşlar şu şekilde. Baştaki ilmeğimi boş aldım. Şöyle bir, iki, üç ilmek ön taraftan ters örgü ördüm. Şimdi şöyle şu ilmeklerimi şöyle bir öbür şişime şu şekilde alıyorum. Döndürüyorum şöyle arkadaşlar bakın. Bunu tekrar şişime takıyorum. İlmeklerimin yönünü döndürüyorum. Bu iki ilmeğin içerisinden şöyle bir ilmek alıyorum. İlmeklerimin yönünü döndürmemin sebebi modelimizin düzgün olması için. Tekrar ortadaki bir ilmeğimi örüyorum. Ve bakın burada bir, bir tane daha var ilmeğim iki. Şu iki ilmeği bakın. Şöyle arkadan alıyorum şu şekilde arkadaşlar. İçerisinden bir ilmek. Şimdi bir, iki ilmek ters örgü, yine şu iki ilmeği şöyle bir yönlerini döndürüyorum bakın. Tekrar diğer şişime takıyorum ve bu bir, iki ilmeğin içerisinden bir ilmek çıkarıyorum. Buradaki beş ilmeği tekrar üç ilmek yaptık. Ortadaki ilmeğin bir ilmek, bakın buradaki bir, iki ilmeğime dikkat edelim. Şöyle gösteriyorum. Bunu şöyle arkadan şişimi takıyorum ve içerisinden bir ilmek alıyorum. Bir, iki ilmek ters örgü örüyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar şu iki tane ilmeğim var ya, bu iki ilmeğimin şöyle yönlerini şu şekilde bakın döndürüyorum yönleri. Diğer şişime tekrar takıyorum ve bir, iki ilmeğin içerisinden bir ilmek alıyorum. Ortadaki bir ilmeğimi düz örüyorum. Buradaki bakın bir, iki ilmeği şöyle dikkat edelim. Bunu özellikle göstermek için şu şekilde alıyorum. Şöyle hemen arka tarafından iki ilmeği şişimi takıyorum. Şöyle İçerisinden bir ilmek alıyorum. bir, iki ilmek ters örgü örüyorum. Yine bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Evet, sıra sonuna geldim. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bir modelimiz oluştu. Bakın modelimizin ilk modeli oluştu. Şöyle bakın. Şu şekilde. Burada tabi biraz daha dolgun bebe yünüyle çok güzel de bebek hırkası ve bebek yelekleri olacak. İsterseniz e, hırkaların sadece kol ağzı ve yakalarına gidersiniz modeli, diğer yerleri düz örersiniz. Ya da şöyle ters örgü örersiniz. İsterseniz tamamen bu şekilde yelek ve hırkalara uygulayabilirsiniz. Şimdi modelimizin arka yüzünü döndürdük. Şöyle baştaki ilmeğimi boş aldım. bir, iki, üç ilmek arkadan düz örgümü ördüm. Şimdi bakın bir, iki, üç ilmek ters örgüyü ördüm. bir, iki ilmek düz. İşte modelimizin beş ve katları bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde. bir, iki, üç ilmek ters örgü, bir, iki ilmek düz örgü, bir, iki, üç ilmek ters örgü, bir, iki ilmek düz örgü. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim. Şöyle ben biraz hızlandırayım buraya. Hızlı geçiş yapayım arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi modelimizi şöyle döndürdük. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir model. Modelimiz e, ajur modeli. Değişik bir ajur modeli arkadaşlar. İnanın ismini ben de bilmiyorum. Ben bunu yıllar önce yine bir çalışmıştım. Aklımda kaldığı kadarıyla tekrar sizlerle çalışmak istedim. Şöyle bir ilmeğimi boş alıyorum. bir, iki, üç ilmek önden örüyorum. Evet. Şöyle bakın, burada bir, iki ilmek ve üçüncü ilmek düz örgümüz var. Evet, baştaki ilmeğimi boş alıyorum. bir, iki, üç ilmek ön taraftan ters örgümü örüyorum. Bakın burada bir, iki, üç ilmek düz örgümüz var. Şuradaki arkadaki üçüncü ilmeğimi şöyle arkadaşlar şişimin başına alıyorum ve bu iki ilmeğin üzerinden şu şekilde atlatıyorum bakın.
Bir ilmek arkadan örüyorum ve bir ilmek boş alıyorum. Tekrar bir ilmek örüyorum. Bir, iki ilmek ters örgü örüyorum. Bakın tamamen şimdi oluştu modelimiz gördüğünüz üzere. Burada bir boğuyor model arkadaşlar. Şöyle. Bir, iki ilmek düz örgü, bir ilmek daha üç. Şu arkadaki üçüncü ilmeğimi şöyle şişimi takıyorum. Bakın arkadaşlar şu şekilde ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Şöyle geçirdim. Bir ilmek düz, boş ip aldım. Bir ilmek yine düz ördüm. Bir, iki ilmek ters ördüm. Tekrar burada üç ilmek düz örgü. Arkadaki üçüncü ilmekten şişimi takıyorum. Şöyle üzerinden atlatıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek boş alıyorum. Ay pardon, bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek boş alıyorum. Tekrar bir ilmek boş. Düz. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Evet, sıra sonuna geldim şöyle arkadaşlar bakın. Şimdi yine modelimin şöyle arka yüzünü döndürüyorum. Baştaki ilmeğimi boş alıyorum. Şöyle bir, iki, üç ilmek arkadan alarak düz örgümü örüyorum. bir ilmek önden aldım ters örgü, şu boş aldığım ilmeği de şöyle önden örüyorum. iki, üç ilmek ters ördüm. bir, iki ilmek arkadan örüyorum düz. bir, iki, üç ilmek önden alıyorum ters örgü. iki ilmek düz ve üç ilmek ters örgüyle modelimizin arka sırasında sıra sonuna kadar yapalım. Evet, sıra sonuna geldim ve modelimizin ön yüzünü döndürdüm. Şöyle bakalım arkadaşlar şu şekilde. Tekrar baştaki ilmeğimi boş aldım. Şöyle ön taraftan ters örgü bir, iki, üç ilmek örüyorum. Bir de baştaki ilmeğimle dört. Şimdi burada bir ilmek düz ördüm arkadan ilmek alarak. Bir ilmek boş aldım, bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek boş aldım. Şöyle bir ilmek düz ördüm. Bir, iki ilmek ön taraftan ördüm ters örgü. Bir ilmek boş. iki ilmek düz örgü ördüm. Şöyle bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek boş aldım. Bir ilmek düz, bir ilmek boş, bir ilmek düz. Bu şekilde yine şöyle beş ilmek oldu modelimiz. iki ilmek ters örgü ördüm. Bakın bir ilmek düz ördüm, bir ilmek boş aldım. Bir ilmek düz, bir ilmek boş, bir ilmek düz. beş ilmeği tamamlıyoruz buradaki modelimizi.
iki ilmek önden ters ördüm. Bir ilmek düz aldım. Bir ilmek boş ilmek aldım. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek boş, bir ilmek düz. Yine iki sıra, pardon iki ilmek önden ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek boş aldım. Bir ilmek düz, bir ilmek boş, bir ilmek düz ördüm. Bir, iki ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz aldım. Bir ilmek boş aldım. Bir ilmek düz, bir ilmek boş, bir ilmek düz. Bir, iki, üç ilmek ters ördüm ve şu bir ilmek de kenar ilmeğimi arkadan aldım. Şimdi modelimizin şöyle ön tarafından arka tarafına döndürdüm. Baştaki ilmeğimi her zamanki gibi boş alıyorum. Modelin arka yüzünde şöyle kenar ilmeğimi üç ilmek arkadan örerek düz örgü örüyorum. Şimdi önden alarak bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters örgü ördüm. bir, iki ilmek düz, bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters ördüm. bir, iki ilmek düz örgü ördüm. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters ördüm. iki ilmek düz örgü ördüm. Bu şekilde modelimizin arka sırasını tamamlayalım. Evet, sıra sonuna geldim. Modelimin şöyle ön yüzünü döndürdüm arkadaşlar. Baştaki ilmeğimi boş alıyorum. Şöyle bir, iki, üç ilmek ters örüyorum modelimin ön yüzünde. Buradaki bakın şuradaki iki ilmeğimi şöyle yön değiştiriyorum. Modelin düzgün durabilmesi adına arkadaşlar şu şekilde. Yönlerini değiştiriyorum ilmeklerimin. Diğer şişime tekrar takıyorum. İki ilmeğin içerisinden bir ilmek alıyorum. Şöyle. Bir ilmek düz örüyorum. Tekrar şuradaki bakın bir, iki ilmek şu şekilde gösteriyorum. Bu iki ilmeği şöyle arkadan alıyorum arkadaşlar. Hemen içerisinden bir ilmek alıyorum. Bir, iki ilmek ters örgümü örüyorum. Yine şöyle ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum iki ilmeğimin. Diğer şişime tekrar takıyorum. Bu iki ilmeğin içerisinden bir ilmek alıyorum düz örgü. Ortadaki ilmeğimi düz örüyorum. Buradaki bakın bir, iki ilmeğimi şöyle yine gösteriyorum arkadaşlar. Şişi şöyle arkadan alıyorum. İçerisinden bir ilmek alıyorum. İki ilmek ters örgümü örüyorum. Yine buradaki bir, iki ilmeğimin yönlerini değiştiriyorum. Diğer şişime tekrar takıyorum. Ve bir, iki ilmeğin içerisinden şöyle bir ilmek alıyorum.
Ortadaki ilmeğimi örüyorum. Yine bakın şu iki ilmeğimi gösteriyorum. Şöyle arkasından şişimi takıyorum. İçerisinden bir ilmek şöyle alıyorum. İki ilmek ters örgü örüyorum. Yine bu şekilde sıra sonuna gelelim. Evet, tekrar sıra sonuna geldik. Şöyle ikinci modelimizde oluşmaya başladı. Şöyle bakalım arkadaşlar. Umarım gösterebiliyorumdur. Modelimizin arka tarafını döndürdüm. Baştaki ilmeğimi boşaldım ve üç ilmek arkadan düz örgümü ördüm. Şimdi bir, iki, üç ilmek ters örgümü ördüm. bir, iki ilmek düz örgü ördüm. bir, iki, üç ilmek ters, iki ilmek düz, bir, iki, üç ilmek ters. Bakın bu şekilde sıra sonuna gelelim. Evet, sıra sonuna geldim. Modelimin tekrar ön yüzünü döndürdüm. Şöyle bakın arkadaşlar. Evet, bebe yününden biraz daha dolgun oldu. Şöyle bakalım. Diğer ince ipten tabii ki biraz daha yumuşacık oldu. Bu çeyizlik yelekler için çok hoş durur arkadaşlar. Bu şekilde bu ipten böyle şal da yapabilirsiniz. Şimdi hemen yine ön yüzünde modelimizi bu sırayla yapalım. İki modeli tamamlamış olalım. Baştaki ilmeğimi boşaldım. üç ilmek ön taraftan ters örgümü ördüm. Bakın iki ilmek düz örgüm, bir ilmek daha var. üç ilmek düz örgüm. Şu arkadaki ilmeğimi iki ilmek bırakıyorum. Arkadaki ilmeğimi şöyle alıyorum. Bakın şişimin başına şöyle geçiriyorum. Bir ilmek düz ördüm. Boş ilmek aldım. Yine bir ilmek düz ördüm. bir, iki ilmek ön taraftan ters örgüm ördüm. Buradan bir, iki ilmeği bıraktım. Arkadaki üçüncü ilmeğimi yine şöyle şişime taktım. Şu şekilde bakın. Şişimin başında, yani iki ilmeğin başından geçiriyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek boşalıyorum, bir ilmek düz. Yani buradaki eksilttiğim ilmek, şu ilmeği geçiriyorum ya, burada eksiliyor. Tekrar onu artırıyorum. iki ilmek ters örgümü ördüm. Tekrar üç ilmek düz örgümü şu arkadaki ilmeği alıyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle geçiriyorum. İki ilmeğin başında bir ilmek düz ördüm, bir ilmek boşaldım, bir ilmek düz. iki ilmek ters. Yine şu arkadaki üçüncü ilmeğimi şöyle şişimin başından geçiriyorum. İki ilmeğin üzerinden bir ilmek düz örüyorum, bir ilmek boş, bir ilmek düz ördüm ve iki ilmek ters örgümü ördüm. Yine üç ilmek düz örgünün arkadaki ilmeği alıyorum. Şöyle şişimin başına iki ilmeğin tepesinden geçiriyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek boş ördüm, bir ilmek düz. iki ilmek ters örgümü ördüm. Son modeliminde yine şöyle bakın. Arkadaki üçüncü ilmeğimi alarak iki ilmeğin tepesinden geçirdim. Bir ilmek düz, bir ilmek boşalttım, bir ilmek düz. üç ilmek önden ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Bakın bu şekilde. Bu şekilde tekrarlıyoruz. Ben şöyle iki ya da üç model öreyim, aranıza döneyim. Modelimiz belirginleşsin. Videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, şöyle görüldüğü üzere modelimiz bayağı belirginleşti. bir, iki, üç, dört, beş tane model yaptık. Çok da güzel oldu. Dediğim gibi modelden bebek yelekleri, yetişkin yelekleri, çeyizlik yelek yaparsınız, hırkalar yaparsınız. Bebek battaniyesi de çok güzel olur. Bütün olarak örerseniz çok harika arkadaşlar. Şurası da arka yüzü. Ben şöyle küçük bir lastik üzerine çalıştım ama sizler ördüğünüz örgülerde, yani yapacağınız projede haroşa da yapabilirsiniz. Lastikte istediğiniz şekilde çalışabilirsiniz. İpinizin kalınlığına göre şişinizi ayarlarsınız. Yalnız modelimiz beş ve katlarından oluşuyor. O sayılarımızı unutmayalım. Yeterli arkadaşlar. Evet bakın bu daha dolgun oldu. Bu da daha önce yaptığım e, ince ip, böyle yeleklik ve şallık, çeyizlik ipler var ya arkadaşlar. Arasında küçücük isimler var. Bu da daha önce ördüğüm. Burada tabi biraz daha böyle yumuşacık ve zarif duruyor. Bebe yünüyle ördüğüm ise daha dolgun duruyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Evet. Burada videomuza son verirken kanalıma abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Abone olduktan sonra zil butonunu aktif hale getirirseniz kanalımdan gelen bütün bildirimlerden sizler haberdar olacaksınız arkadaşlar. Evet, sevgiyle kalın. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın.